Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Pass alacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Hemen şöyle elmasını zaten almıştık. Gelelim şuraya. Etkinleştir. Etkinleştirdik. Brawl Pass açıldı. Hemen şuradan bir mega 7 yazdı.
O 7 yazdı. 7 yazdı.
İki tane karakter geliyor. Evet. Bastım. Carl çıktı.
Bir destansı çıkacak.
Bastım. Pam çıktı. Güzel.
Oo,
İki tane karakter çıktı.
Ay bir de 9 yaşıyor.
Şuradan Süper Ranger Bro'muzu alalım. Gelelim şuraya, Surge'ümüzü de alalım.
Aynen.
Evet.
Surge geldi.
Toplam 3 tane karakter çıktı.
3
Evet. Şimdi yanımda Furkan, Ali, Bertu, Enes var. Şimdi onları da açtıracağım. Al Furkan. Bas.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Ali bas. Tamam.
Tamam.
İstiyor musun?
Evet, tamam.
Tamam bas.
Hiçbir şey çıkmadı.
Al Bertu. Bekle. Güç puanını vereyim. Şeyliğe veriyorum. Aynen. Bam. Surge'e verdik. Bas.
Hadi. Ah, 41 altın çıkaracak.
Enes bas.
Ben açayım mı?
Mega.
Ben açayım mı?
Tamam Ali açsındır, Ali açsın.
Enes şans.
Bekle. Bas.
Hadi. Hayır, 9 yaşıyor. 5.
5 hemen geçelim. Bekle Enes. Aç.
51 altın. Enes öyle bir dokundu ki
Şimdi bende sıra.
Enes.
Zaten öyle yapacağım da.
Ya.
Mega'yı açtım. 5 yazdı.
5. Niye bu kadar yavaş geliyor?
Hemen geçtik. Al Furkan. <laughs>
Ya açtı.
40. Bir mi çıktı?
Bibi. Helal Furkan abi.
4 tane karakter çıktı. Gel Furkan. <laughs> Rozetimizi alalım. Ali bas.
Saydınız mı kaç karakter çıktı? 4.
Evet, 4 tane çıktı toplam.
4. O zaman 27 karakter oldu toplam.
Bunu hep bas.
Bunu hep videonun başlığını yazacağım ha. Çıkıyormuş bir de.
Çıkmadı. Enes sen de bekle. Rozet alayım.
Acaba çok
Göreceğiz.
Altın bayağı gidiyor ha.
Aynen. Bas Enes.
Hadi. 35. Oh, çıktı.
Çıktı.
Sprout çıktı.
Sprout.
Oo.
Çok iyi.
Oğlum dördüncü gizemli. Bu hesap coşuyor.
Şimdi ben açıyorum.
Hadi. Hadi.
Çıkmadı.
Bilme.
Tamam. Furkan'da sıra ama.
Ay yok Furkan abi aç. Tamam. Ben açam.
Aa, mega şey.
Ben açayım.
Tamam, öbür megayı sen aç.
Tamam. Hadi.
5 yazdı. Çıkmadı.
Keşke o.
Bekle. Mega maç savaştı. Yokmuş. Yok.
Başka mega.
Evet. Şimdi Surge'ın rozetini aldım. Ali aç bakalım. 49 dedi, çıkmadı.
Ah be.
Şimdi ben açayım.
Bir de ben. Sen çıkarttın. Ne?
80 dedi, çıkmadı.
Sen Pro çıkarttın.
Bunları hemen geçelim.
Hadi hadi. Enes aç.
Bertu'da.
Ha Bertu açmadı değil mi?
Bertu sende. <laughs> Çıkmadı. Bekle.
Aa, şey ver.
Surge'e.
7 seviye olur.
Enes bas.
Savaş kutusunda şanslı olan var mı? Hepimiz basalım mı savaş kutusunda?
Furkan bassın. Çıkmadı.
8.
8000.
Şu kupa da.
Evet, kupa yolunda da var. Bende sıra. Masum açacağım.
Seviye garanti bence.
Bence de.
Oğlum 28 karakter oldu.
Surge'ü biraz bakalım kaç.
8.
6 seviye olduk hala.
7 seviye.
7 seviye. Aynen.
Yıldız güç ay Sprout'u bana ver.
Hepsini basıyorum. Tamam mı?
Aa, Max de var.
Videodan önce basmadım karakter çıksın diye.
Max'ini 7 yaptım. Devam. 5.
6 oldu Dynamike. Bu da 5 oldu.
Oğlum 6. Devam.
Bitsin olmuş ama.
7 oldu.
Evet, şimdi haritayı da 7 yapalım. Şimdi biraz arkadaşım Furkan'la biraz maç atacağız. Rahatsız etmeyi kaldırdım. Evet, Surge'ü alacağım hemen. Evet, hemen şimdi maça geçiyoruz. Şimdi Surge ilk defa oynayacağım. Bakalım. Aynen.
Öleceğim galiba. Öldüm.
Şöyle. Şöyle ulti doldu. Seni bekliyorum ben. Sprout takımını kesersek iyi olur.
Aynen gel.
Ben çekiyorum, dur.
Çek.
Çekiyorum. Bekle. Heh, geldi.
Tamam sen alırsın onu. İnternet donuyor. Allah öleceğim.
Bekle ben de şöyle. Öleceğim galiba.
Bir şey olmaz. 5 saniye dayan yeter.
Ay. Neyse sağlık olsun ya.
Ben Super Ranger Brock'la oynayacağım. Kostümüyle.
İyi. Sprout oynasana ya.
Super Ranger Brock'la oynayacağım.
İyi. Furkan abi sen Piper al.
Hadi başlayalım.
İki keskin nişancı alırsınız bence.
Oğlum kostüm çok iyi ya.
Furkan abi alacağım galiba şu Piper. Ay Piper demişim.
9000 bir şeyler var. 9500'lerde.
Bir de şey Brawl Pass görevleri geldi.
Aynen. Öleceğim şimdi.
Furkan abi de ölecek.
Bence de öldük bile.
Ölecek. Bir vuruş olsun.
Al Ali bir kez de sen oyna.
Tamam. Enes ne alacaksın? Jacky al, Jacky.
Oğlum karışma, bırak istediği gibi oynasın.
Tamam. Harita uygun olduğu için dedim. Lan çok kasıyor ya. Şöyle. Oğlum bu ne biçim kasıyor ya. Nasıl olur?
Evet, hadi ortaya alın. Kanka bu oyundaki en iyi karakter bazen Poco. Bence oyunun en iyi karakteri Poco. Bence oyunun en iyi karakteri Poco. Oğlum gerçekten ha.
Ah be.
Bir tek ultisi güzel. Keşke orada zıplamasaydı. Yok.
İnternet yine her zaman gibi kasıyor. Onunu ya.
Hadi. Çok kasıyor ya. Bu sizde ya. Sen zıpla. Heh, yes win.
Birinci. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz.
Don't be mad at the system, it simply.